Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtana. İnneke entel alimul hakim. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ba'd. Kıymetli kardeşlerim, muhterem dinleyiciler, sizleri hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Özellikle 2 aydır, yaklaşık 2 aydır ayrı kaldığımız Trakya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğrencilerimi hasretle selamlıyorum. Saniyen, dünyamızı saran virüs belasından bir an önce ülke olarak ve insanlık olarak kurtulmayı Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Trakya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi olarak tertip ettiğimiz, düzenlediğimiz sohbet programlarının üçüncüsündeyiz. Bugünkü konu orucun fıkhı. Ben öncelikle bu ifadeden ne anlaşılabilir? Temelde iki şey anlaşılabilir. İkisi birbiriyle bağlantılıdır tabii ki. Orucun fıkhı dendiğinde orucun derinlikli olarak anlaşılması, mahiyetinin kavranması, künhüne vakıf olunması ki bu fıkıh kelimesinin lügat sözlük anlamı itibariyle ele alınması sonucunda elde edilir bu anlam. İkinci anlam ise orucun fıkhı dendiğinde oruca dair, oruç ibadetine dair fıkhi ahkam nelerdir? Yani orucun mahiyeti nedir? Rüknü nedir? Sebebi nedir? Hükmü nedir? Şartları nelerdir? Müftırat tabir olunan orucu bozan durumlar nelerdir? Bunların hangisi kazayı gerektirir? Hangisi kefareti gerektirir? Orucu bozmayan durumlar nelerdir? Vesaire gibi fıkhi ahkamdır. Şimdi bu ikinci kısım, yani fıkhi ahkam kısmı teknik bilgileri barındırır. Ve 15-20 dakikalık bir sohbete sığamayacak kadar da geniştir. Dolayısıyla ben orucun fıkhı dendiğinde o ilk anlam, yani orucun mahiyetinin kavranması, künhüne vakıf olunması, oruç dediğimiz ibadet nedir? Nerede konumlandırmalıyız bu ibadeti? Bunu anlamaya, anlatmaya çalışacağım. Dilimin döndüğü kadar, aklımın yettiği kadar kıymetli kardeşlerim.
Şimdi İslam dini temel olarak öğreti itibariyle insan zihnini formatlayan, ona yeni bir çerçeve koyan, ona bir takım kabulleri sunan, evrenle ilgili, kendisiyle ilgili, varoluşla ilgili tasavvurlarını değiştiren bir yapıya sahiptir İslam öğretisi. Yani genel manada bakıldığında İslam, insanı zihinsel olarak önce dönüştürür, ciddi manada dönüştürür, algılarını değiştirir, bakış açısını, perspektifini değiştirir. Akabinde de bu değiştirmeden sonra bir takım pratiklerle onun hayatını düzene koyar. Yani İslam dediğimiz zaman bir zihinsel, bir itikadi, bir teorik boyutu vardır. Bir de pratik boyutu vardır. Bu manada bakıldığında aslında İslam dini insana karşı karşı karşıya olduğu o büyük karma karışık yapı ile ilgili, o koca denklemle ilgili, varoluş denklemi, hayat denklemi, özellikle ölüm sonrası ile ilgili denklem, bu denklemde taşları yerine oturtan, bilinmeyenlere doğru anlamlar veren veri tabanına sahiptir İslam dini. Yani vahiy kaynaklı bir veri tabanıdır. Dolayısıyla insan denen özel varlığın o özelliğinden kaynaklanan o derin sorgularını cevaplamada İslam alternatifsizdir. Alternatifsizdir. Şimdi bu noktadan baktığımızda İslam insana nasıl bir perspektif çizmiştir? İnsanı hangi zihinsel formata, hangi teorik zemine kavuşturmuştur? Bir kere şunu söylememiz lazım. İnsan öncelikle şunu sorgular. Varoluş. Nedir varoluş? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Bu geldiğim yerle gittiğim yer arasındaki o süreç nasıl bir süreç? Vazifelerim nelerdir? Amacım nedir? Doğru nedir? Gibi bir takım derinlikli sorulardır bunlar. Şimdi öncelikle İslam varoluşun başlangıcı ile ilgili çok ciddi bilgiler verir bize. Hatta o kadar ki ilk insanın yaratılmasından önceki sürece sarkar zihnimiz. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de وَاِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ اِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً diye meleklere der ki ben, buyurur ki ben efendim yeryüzünde bir halife yaratacağım. Yani yaratılış öncesi meleklerle olan diyalog. Ta buraya kadar gider iş. Meleklerin cevabı vardır. Cenab-ı Hakk'ın efendime söyleyeyim Adem Aleyhisselam'a وَعَلَّمَ آدَمَ الْاَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ işte isimleri öğretmesi, sonra meleklere dönmesi vesaire. Hazreti Adem'in yaratılması, Hazreti Havva'nın yaratılması, efendim o cennetteki meyveden yenmesi, dünyaya gelinmesi, yani başlangıcın öncesiyle birlikte bir perspektif sunar. İnsan der ki evet, geldiğimiz nokta burası demek ki, öyle bir boyuttan buraya geldik. Peki gideceğimiz yer? Kullu nefsin zâikatül mevt tümme ileyna turcaun. Başka ayetlerde daha ayrıntılı tahliller. Gideceğimiz yer Allah. Demek ki insanın bu felsefi, varoluşsal ciddi sorularına cevap verme noktasında başlangıç ve son. Nereden geldik? Allah'tan. Nereye gidiyoruz? Ölüme doğru gidiyoruz her an. Efendim ölüm sonrasında ne var? Tabii ki ahiret hayatı var. Bu manada varoluşsal, bu temel varoluşsal soruya Kur'an-ı Kerim cevap verir. Peki birinci soru bu. İkinci soru bu varoluş başlangıcıyla, yani hayata, dünyaya gelmeyle ölüm arasındaki sürecin mahiyeti nedir? Tamam, geldik. Fakat bu aralıkta ne yapacağız? Nasıl geçireceğiz bu süreci? Sorusunun cevabı da çeşitli ayetlerde ve hadislerde yer almakla birlikte temelde Mülk Suresinin ikinci ayetinde de zikrolunduğu üzere اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Hayatı ve ölümü hanginizin daha iyi ameller işleyeceğini test etmek için, görmek için Allah yarattı. Ya da yaratandır ayetteki ifadesiyle. Yani bir imtihan. İmtihanın tabii ki boyutları var. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Korkudur, ölümdür, mallardan, işte canlardan eksiltmedir, imtihan. Yani böyle dümdüz yürünen bir yol mahiyetinde bir imtihan değil yani. Zikzakları olan, inişleri çıkışları olan, insanı zorlayan efendim bir imtihan. Dolayısıyla bu sürecin mahiyetini de anlama açısından çok ciddi bir cevaptır. Yani imtihan sürecidir. Peki insan vazife olarak neyle donatılmıştır? Yani tamam geldik, gideceğiz. Aradaki süreç imtihandır. İmtihanın çeşitli veçheleri vardır. Bunları gördük. Vazife nedir? Kur'an-ı Kerim ona da işaret ederek şöyle buyuruyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Yani ben cinleri ve insanları ancak ve ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani buradaki temel noktayı iyi görmek lazım. Buradaki ma harfi nefi harfidir. Ma'dan sonra gelen illa ile efendim istisna edatıyla şu ifade edilir. Yani ancak ve ancak.
Temel vazife, en merkezdeki vazife kulluktur. Hani biz bazen günlük hayatımızda kulluğu en sona bir köşeye sıkıştırma çabası içine giriyoruz ya. Hani her şeyimizi yapıyoruz, bütün işlerimizi görüyoruz. Namaza 5 dakikalık bir köşede bir yer ayırıyoruz. İşte bu çok yanlış bir felsefe. Yani asıl senin vazifen namaz kılmak aslında. Senin vazifen oruç tutmak aslında. Senin vazifen zekat vermek. Senin vazifen hacca gitmek. Allah'ın haram kıldıklarından kaçmak. Ve daha bunun tabii ki ibadet dediğimiz zaman, kulluk dediğimiz zaman işin boyutu çok geniş. Demek ki kulluk yapalım diye gönderdi Cenab-ı Hak bizi dünyaya. Neticede bu çerçeveyi kaçırmamak ve bunu gerçekleştirmek için insan icrai faaliyette bulunmalıdır. Yaptığı her dünyevi iş kulluğuna katkı sağladığı oranda değerlidir. Yani çok büyük bir iş adamı olabilirsin, çok büyük bir bilim adamı olabilirsin. Ne olursan ol, kulluğuna ne katkı sağlıyor senin? Tamam, insanlığa katkı sağlamak da bir nevi ibadettir. Kulluğa katkı sağlar ama tabii ki kulluk bir niyet işidir. Yani Allah'a, Allah'ın yarattıklarına, Allah'ın dinine, insanlığa, efendime söyleyeyim, fayda sağlamak niyet ve kastıyla yaparsan burada iş biraz değişir ve seni daha yücelere doğru taşır. Demek ki temel vazife kulluk. Şimdi yavaş yavaş geliyoruz. Yukarıdan geldik. Aşağıya doğru iniyoruz. Peki kulluk dediğimiz bu pratikler hangi temeller üzerinde yükselir? Bu çok önemli bir noktadır. Bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İslam beş temel üzere kurulmuştur diye başlayan hadis-i şerifinde zikretmiştir. Buniyel İslamu ala hamsin, şehadet en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamis salah ve itaiz zekah ve savmi Ramazan ve haccil beyt. Yani İslam beş temel üzerine kurulmuştur, bina edilmiştir. Bunların başına tabii ki kelime-i şehadet gelir. Yani sen bir Allah'ı kabul ettin, tamam, kalbinle tasdik ettin. Bunu dilinle bir ikrar et bakalım. Bu ikrarı bir duyayım senden. Çünkü ben zahire göre hüküm vermek zorundayım. Tamam, ikrarda bulundun. Sonra namaz, sonra zekat, sonra oruç, sonra hac. Demek ki İslam dediğimiz bina bu beş direk üzerine, bu beş kolon üzerine kurulu. Bu ne demektir? Şu demektir. Yani bunlardan birini çektiğinizde efendim bu bina ayakta kalamayacak demektir. O halde burada oruç çok önemli bir fonksiyona sahip olmalıdır ki kulluğun yerine getirilmesi noktasında bu beş temel esasın içine girebilsin. Zaten orucun değerli olduğuna ilişkin, Allah katında değerli olduğuna ilişkin bir sürü hadis-i şerif var. Yani bir tanesinde Cenab-ı Hak efendim orucun mükafatının sadece kendisine ait olduğunu, yani diğer mükafatlar da o veriyor mutlaka ama yani oruç o kadar üstte yerde bir ibadet ki, bir kulluk sergilemesi ki Ben her türlü idrakin fevkinde, beklentinin üzerinde buna karşılık vereceğim buyuruyor Cenab-ı Hak. Tabii ki hakkı verilmiş bir oruç. Şimdi başka bir ifadede Ramazan ayıyla ilgili, oruçla ilgili efendim cennetin kapılarının açılması, cehennemin kapılarının kapatılması, şeytanların kelepçelenmesi, zincirlenmesi gibi yani bu aya mahsus ifadeler var, hadis-i şerifler var. Yine sadece oruçluların ya da oruç tutarak elde ettikleri sevapla cennete girmeyi hak edenlerin girdiği özel bir kapıdan bahsediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Reyyan kapısından bahsediyor. Demek ki oruçta çok özel bir durum var. Hani işte onun kalkan olması, oruçlu insanın efendim manevi olarak, zihni olarak çok farklı bir boyuta akması gibi çok ciddi vurgular var. Peki şunu söylemek lazım. Yani orucun bu mahiyeti kazanması, bu fonksiyonu ya da bu efendim değeri elde etmesi hangi fonksiyonuna bağlıdır? Yani oruç bir şey yapıyor mutlaka. Bir şey yapıyor ki bir mevki elde ediyor. Şimdi bedenimize bir şey yaptığı belli. Ciddi ciddi yanıyoruz değil mi? Susuyoruz. Zaten Ramazan kelimesi Ramada kökünden gelir ya da Ramda kökünden gelir. Sıcak, güneşli gün demektir. Ya da güneşin altında ısınmış taşlara basınca ayakların yanması gibi böyle sıcak, hararet vücudumuza dokunuyor belli. Peki ruhumuza nereden dokunuyor? Yani bir ruhumuza da dokunuyor mutlaka bu Ramazan ayı. Efendim yani vücudumuzda bir değişiklik meydana getiriyor ki onun faydaları tıbbi olarak bir takım yerlerde, birçok yerde diyeyim izah ediliyor. Ruhumuza da bir yerlerden dokunuyor. Şimdi kulluk dedik. Kulluk dedik, Allah'a boyun eğme, Allah'ın emir ve yasaklarını dikkate alma. Şimdi buradan bakalım. Kulluk noktasında insanın önündeki en büyük engel nedir? Ya da engeller nedir? Bir nefistir bir kere. İnsana heva ve hevesi, işte lezzetleri güzel gösteren, onlara doğru meyletmesine sebep olan bir nefis var. Bir nefis var. İkincisi de bizim dışımızdaki bir unsur, o da şeytan. Gerçi şeytan da bir nevi içimizde gibidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle eşşeytanu yecri mecra demi diye ifade buyuruyor. Yani insanın damarlarındaki kan nasıl deveran ediyorsa şeytan da insanın içine böyle deveran eder buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Şeytan hem içsel hem dışsal bir engeldir. İşte oruç kulluğun önündeki en büyük engeli, nefis engelini ortadan kaldırır kıymetli kardeşlerim. Ona giden damar nedir? Yemedir, içmedir. Bedeni hazları tatmin etmedir. İnsan bunları yaptıkça nefsi azar, arzuları artar. İnsana olan hakimiyeti artar. Yani insanın üzerindeki, bedenindeki, tasarruflarındaki, fiillerindeki gücü, kudreti artar nefsin. Siz onu susturduğunuzda, yani daha doğrusu onun kanallarını kestiğinizde nefis Bir aziyetini anlar, durur. Şimdi Ramazan ayına baktığımızda az önce ifade ettiğim hadis-i şeriften de hareketle şimdi nefsi Cenab-ı Hak yeme içmeyi terk etmeyi emrediyor bize. Oradan bir alıyor. Bedeni hazları da tatmin etmeyeceksin diyor. Oradan bir çekiyor. Nefis damarını bir kesiyor. İnsana diyor ki ben şeytanları da bağladım. Şimdi uruc et bakalım diyor. Hadi yüksel bakalım. Şimdi yüksel. Yani Ramazan ve oruç insanın Allah katına yükselmesinin önündeki en temel engelleri kaldırması hasebiyle çok değerlidir. Yani böyle karşıdan bakıldığında pasif bir duruş. Ne yapıyorsun? Yemiyorum, içmiyorum. İşte birçok insan da anlamlandıramıyor. Yani imani noktada bizimle aynı paydada olmayan insan anlamıyor. Bu pasif bir duruş mudur? Bu bekleme midir? Hayır. Bu insanın en büyük düşmanlarıyla savaşmasıdır ve kazanmasıdır. Tabii ki doğru bir şuurla yaparsa bunu. Dolayısıyla oruç aslında bizim gerçek manada kul olmamızı sağlama noktasında çok müthiş bir değere sahiptir. Yani kilit bir role sahiptir. Şimdi şu denebilir, yani namaz da çok, tabii ki namaz da çok önemli. Hatta yani namazdan hesaba çekilmeden diğer sorular sorulmayacak, namazdan geçen kurtulacak vesaire gibi rivayetler var. Namaz tabii ki namazda Cenab-ı Hakk'ın önünde eğiliyoruz. Bir kere şu kibri bir kır bakalım. Bir belini bük bakalım. Bir secdeye var. Ondan sonra bu yaptığından bir lezzet al namazda. Sonra Rabbine doğru uruc et şöyle. O güzel mana alemlerine doğru bir yüksel. Şimdi oruçta da bu namazda olduğu gibi nefsin arzularını engelleyerek, sınırlandırarak, hayır senin istediğini yapmıyorum diyerek ne yapmış oluyoruz? Kullukla ilgili o yücelere ulaşmayla ilgili çok ciddi bir adım atmış oluyoruz kıymetli kardeşlerim. İşte orucun önemi buradan gelir. Zaten Kur'an-ı Kerim'deki ayeti kerimede Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum buyurur. Yani oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Yani bu size mahsus bir şey değil. Sizden öncekilere de efendim farz kıldık. Şimdi çok değerli ve önemli, olmazsa olmaz olduğu için böyle bir hüküm var. Devamında ne diyor? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki takvaya erişirsiniz ya da takvaya eriştirsin diye size farz kıldık. Demek ki o takva dediğimiz o üst algılama ve üst yaşantı durumuna ulaşmanın temel sebebi olarak sunuluyor oruç.
Çok ciddi bir nokta. Çok ciddi bir zirve noktası. Şimdi o halde bu zirve noktasını görmemek, bu şuurdan mahrum olmak aslında çok ciddi bir kayıptır kardeşlerim. Yani bunu böyle algılamamak çok ciddi bir kayıptır. Eğer biz elimizde telefon akşama kadar sosyal mecralarda oradan buraya akıyorsak, efendime söyleyeyim günah içindeysek, bu orucun bizde geriye bıraktığı nedir? Biz sadece kuru açlık, susuzluktur, başka bir şey değildir. Öte yandan orucun bu ciddiyeti, bu ehemmiyeti, bu mahiyeti, bu üst konumu bilindiği halde, bu kadar vurgu yapıldığı halde göre göre, bile bile, efendime söyleyeyim cüretkar bir şekilde oruç tutulmuyorsa, işte burada da Cenab-ı Hakk'ın azabından da korkmak lazım kıymetli kardeşlerim. Yani yapanlar çok mükafata girer, reyyan kapıları vardır, işte odur budur, işte oruçlunun iki tane sevinci vardır, bir iftar açtığında bile Rabbine kavuştuğunda vesaire vesaire. Peki bunu dikkate almıyorum ben dercesine. Ben buna kafa tutuyorum dercesine. İnsanlar çıkıp da göstere göstere, cüretkar bir şekilde, hatta son dönemde bu burayı da açtı iş, oruç tutanlar beni çok rahatsız ediyor diyenler var. Orucunla beni rahatsız etme diyenler var. Bunları duydum, çok üzüldüm gerçekten. Yani hüzne gark oldum desem yeridir. Şimdi eskiden, çok eskiden değil belki Osmanlı döneminde gayrimüslimlerin bile saygılarından dolayı Ramazan ayında Müslümanların gördüğü yerlerde yiyip içmediklerini biliyoruz biz. Yiyip içmediklerini biliyoruz. Dolayısıyla işte o noktadan geldiğimiz nokta oruçlu orucuyla beni taciz ediyor diyor insanlar. Çok ciddi bir noktadır. Buradaki ilahi gazaptan da çekinmek gerekir. İlahi azaptan çekinmek gerekir kıymetli kardeşlerim. Şimdi demek ki orucun mahiyeti bu ana çerçeve içinde kulluk, kulluğun temel efendime söyleyeyim önündeki temel engelleri kaldıran o nefsi öldürme, şeytanı da devreden çıkarıyor Cenab-ı Hak. Gerçi Ramazan ayından sonra şeytanlarla ilgili efendime söyleyeyim böyle bir bağlanma vesaire durumu yok. Çünkü zaten şeytanın varlığı da bizim için bir imtihan vesilesi. Neticede oruç kulluğumuzu gerçek manada gerçekleştirme noktasında çok önemli bir fonksiyona sahip. Bir de Ramazan ayı özelinde şunu söyleyebiliriz. Ramazan ayından sonraki aylara ilişkin bir ruh ayarıdır Ramazan ayı. Ramazan ayı. Yani ruhumuzu ayarlıyor Cenab-ı Hak Ramazan ayında. O ibadetlerle, o tefekkürle, o açlıkla öyle bir ayar veriyor ki bir 10 ay, 11 ay o ayarla gidebiliyoruz. Yani şimdi namaz günde 5 kere Allah'ın huzurunda eğilme, Ona bir manada hesap verme, ona rapor verme, onun kulu olduğunu acziyeti itiraf etme. Oruç da yılda bir kere bu iç muhasebe, nefsin terbiye edilmesi, o esnada o Ramazan ayının güzelliğiyle gelen o manevi akıntılardan, manevi sağanaklardan istifade etme noktasında o koskoca bir yılın da efendim kirlerini silme noktasında çok ciddi bir fonksiyona sahip. Zaten az önce beyan ettim, Ramazan kelimesinin efendim kök anlamlarından biri de Nisan yağmurudur. Yani insanı temizleyen bir mahiyeti vardır. Şimdi şu noktaya gelmek istiyorum. Şimdi Ramazan ayı ve oruç çok değerli, çok özel hikmetleri var. İnsanı bu büyük mücadelede, hayat mücadelesinde ileriye taşıyor, Allah katına doğru yaklaştırıyor. Şimdi bir de yani Ramazan öncesinde meşgul olduğumuz işlerden dolayı ruhumuzda birikmiş kirler varsa ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? İnsan günah işlediğinde bir nokta, kalbine bir nokta konulur. Devam ederse noktalar artar derken kalp kapkara kesilir. Kur'an'ın başka ayetlerinde de ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ اَوْ اَشَدُّ قَسْوَةً devam eden şekilde işte kalpleriniz katılaştı, taşlar gibi oldu, hatta daha sert oldu gibi ifadeler var. Şimdi bunların da yani kalbimizde eğer günah kirleri varsa bunların da Ramazan ayı içerisinde giderilmesi için çok ciddi bir mücadeleye girişilmesi lazım. Yoksa o ilahi irtibat sağlıklı kurulamayabilir. Şimdi ne yapmak lazım? Günahkarız. O halde Kur'an-ı Kerim'in burada bir reçetesi var. Şöyle buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Cenab-ı Hak innel hasenati yuzhibnes seyyiat. Yani kötülükleri ancak ve ancak ne yapabilirsiniz? İyiliklerle giderirsiniz. Yani iyilik yaparsan, güzellik yaparsan, hayır işlersen, sevap işlersen efendim bunlar senin kalbindeki kirleri ne yapar? Arıtır. Demek ki Ramazan ayında aslında biz bir yücelme mücadelemiz var. Efendim eğer bizim geçmişten taşıdığımız kirler varsa bunları da böyle adeta çitilercesine ne yapmamız lazım? Ramazan ayında yaptığımız iyiliklerle, artırdığımız iyiliklerle kalbimizi temizleme mücadelesine girmemiz lazım. Çünkü Ramazan'da mesafe daha hızlı alınıyor. Tevbeler kabul ediliyor, ibadetlerin sevabı yüksek. Yani diyelim 10 birim günahınız varsa Ramazan dışındaki bir ayda işlediğiniz bir fiilden bir tane sevap alıyorsanız belki 10 sevap alıyorsunuz. Bir fiilde bir tek fiil işleyerek bir amel ile o eski günahın tamamını silme şansımız var. Dolayısıyla Ramazan ayını, orucu, o oruç halini ibadetlerle, diğer ibadetlerle, Kur'an okuma gibi, sadaka verme gibi daha başka bir sürü hayırla ne yapmamız lazım? Süslememiz lazım ki geriye dönük dönük kirleri de güzel bir şekilde temizleyelim.
Ve Rabbimize mutlu mesut kavuşalım. Yani dualarda hep geçer ve hüsnel hatime diye bir ifade vardır. Yani güzel bir son. İşte güzel bir son, güzel bir hayat ile mümkün. O güzel hayatın da böyle verimli, bereketli dönemlerini güzel geçirmekle mümkün. İşte bu yüzden Ramazan'ı çok ciddi manada değerlendirmeliyiz. Ben sözlerimi çok uzatmak istemiyorum. Ayrılan süreyi de birazcık geçmiş bulunuyorum. Tekrar Ramazan'ınızı tebrik ediyorum. Rabbim hayırlara vesile kılsın. Özellikle son dönemde mücadele ettiğimiz bu salgından kurtulmamıza bir vesile olsun. Salgın nedeniyle vefat eden kardeşlerimize rahmet eylesin. Hastalara şifalar ihsan eylesin. Bizlere affeylesin. Cehennem azabından muhafaza eylesin. Ben bu duygu ve düşüncelerle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum.